Dünyaya dönmek istiyoruz. Dünyaya dönmek istiyoruz. İntikam istiyoruz. İntikam istiyoruz.
Kan Kan istiyoruz.
istiyoruz. İntikam
İntikam.
Yeter. Yeter, durun artık. Ya sen emin misin bizi dünyaya göndereceklerinden? He?
Bana güvenmiyor musunuz? Tabii ki de eminim. Biz böyle bağırmaya devam ettiğimiz sürece ve oturmadığımız sürece onların güçleri azalıyor. Onların güçleri azaldıkça yani ne oluyor? Güçsüzleşiyorlar mantıken. O yüzden bizi dünyaya gönderecekler. Siz bağırmaya devam edin. İyi, tamam öyle yapalım hadi. Bağırın bağırın.
Dünyaya dönmek istiyoruz. Dünyaya dönmek istiyoruz.
Aa, Caner merhaba.
Merhaba. Nasılsın Hilal?
İyi diyelim, iyi olalım yani.
Tamam,
tamam. Sakin olun artık. Biz çok yorulduk. Size size ait olanı vereceğiz. Dünyayı size vereceğiz. Sakin olun yeter ki.
Çok yaşa, çok yaşa.
Oh be, sonunda be. Çok yaşa. Sen çok yaşa ya.
Yaşa. Hilal, e, annemler yolladı da beni. Yani bir şeye ihtiyacın var mı filan. Bir de akşama seni yemeğe çağırıyorlar.
Çok teşekkür ederim. Annenlere de teşekkür ettiğimi söyle de. Yani şu anlık bir şeye ihtiyacım yok. Akşam yemeğine de gelirim.
Tamam, mutlaka gel, tamam mı? Annemler diyor ki bir şeye ihtiyacı falan olduğunda direkt bizim yanımıza gelsinler. Neyse zaten akşam seninle bir şey konuşacaklarmış.
Ne konuşacaklar ya?
Bilmiyorum ki.
Neyse tamam, ben gelirim akşam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Caner! Allah'ım neden herkes teker teker ölmeye başladı ya? Niye ölüyorlar? Ya ben İlya'yı öldürdüm diye mi bunlar benim başıma geliyor ya? Of ya, Caner de öldü. Nasıl öldü ama Caner nasıl öldü? Buna bir şey, bu, buna bir çare bulmam gerekiyor. Artık bir şeyler yapmam gerekiyor ya. Ya ama ne yapacağım onu da bilmiyorum ki. Of ya, of.
Hadi saldırın.
Hadi hadi hadi. Yazıyor, yazıyor. Dünyaya cinler inmiş, dünyaya ruhlar inmiş. İster misin abla, ister misin abi?
Ne yazıyor bakayım bugün?
Dünyaya cinler, ruhlar inmiş.
Ne? Ver bakayım sen şunu.
Al abi.
Allah Allah ya, olur mu öyle şey?
Abi para para.
Aman be, git şuradan.
Aman be, tamam gidiyorum. Doğru muymuş haberler?
Vallahi gazetede öyle yazıyor, bilemedim.
Ay bana bir şeyler oluyor. Ay bebeğime bir şeyler oluyor. Ay.
Sakin ol, sakin ol ya, doğru değildir, boş ver. Bir hastaneye mi gitsek, ne yapsak?
Gidelim gidelim, hastaneye gidelim. Niye geldiniz? Dünyada işler yolunda gitmedi mi yoksa?
Hayır. Ne alaka? Bizim de dinlenmeye ihtiyacımız var biliyorsun. Biz bugünlük dinlenmeye geldik. Yaklaşık otuz bin kişiye katlettik çünkü. <laughs> Neyse. Yarın devam edeceğiz kaldığımız yerden. Evet, devam edeceğiz ama Hilal'i de öldüreceğiz. O da Dostlar Meclisi'ne gelecek değil mi Yüce Başkan?
Hilal, kızın mı?
E yani.
Tamam tamam. Siz şimdi yeter ki oturun. O zaman bakarız.
Hadi oturalım.
Oturalım bakalım. Of of, aklıma hiçbir şey gelmiyor ya. Tabii bu yorgunlukla nasıl gelebilir ki? Neredeyse <laughs> bir haftadır uyumuyorum. En iyisi biraz dinlenmem gerekiyor. Sonra düşünürüm bir şeyler. Tamam. Artık kalkabilirsiniz. Biz enerjimizi topladık. Hem dünyada da sabah oldu.
O zaman şimdi Hilal'i yanımıza alabiliriz.
Aynen. Hadi kalkıp gidelim.
Hadi gidip aramıza Hilal'i de alalım. E, Hilal yok.
Nerede bu kız?
Başka bir yere gitmiş olmasın?
Sizin evinize bakalım o zaman.
Tamam.
Yüce Başkan, her yere baktık. Her eve girip çıktık ama hiçbir yerde Hilal yok. Sanki yer yarıldı da içine girdi. Yücelerin yücesi, ulu yüce, yüce başkan. Ne olur onun yerini tespit et. Ne olur.
Tamam tamam. Sakin olun. Hemen tespit ediyorum. Olamaz. Hilal. Hilal dünyada yok.
Nasıl olur bu?
Ne? Kızım nerede?
Hilal nerede? Hilal nerede?
Sakin olun dostlar, sakin olun. Ben de bilmiyorum daha. Ama bulacağız. Hilal'i bulacağız. Bir hafta geçti. Ama Hilal'den bir iz yok. Ama bu burada bitmedi Hilal. Senin peşindeyiz. Ve sizin de peşinizdeyiz. <laughs>
Aman bu nasıl son be? Ne kadar üzücüydü ya. Yani neden böyle oldu ki? Bence Hilal'in ailesi böyle olmamalıydı. Hiç beğenmedim bu filmi. Bir daha böyle şeyler izlemeyelim ya. Bence de, bence de izlemeyelim çünkü çünkü şu an ben çok korkuyorum. Ee, bugün beraber yatalım mı? Ay of, ne kadar saçmalıyorsunuz ya. Bir filme bu kadar bağlanmayın. Önce onu söyleyeyim. Ve ben şu an uyumaya gidiyorum. İyi geceler. Ay doğru söylüyor. Buraları toplayıp biz de uyuyalım en iyisi.
I'm so hot.